Yücel Tonguç Erbaş bizimle. Tonguç Bey hoş geldiniz yayına diyelim. Bugün piyasalardan neler beklersiniz diye soralım.
Evet Zeynep, günaydın. Ya açıkçası bir süredir devam eden o yataylığın bugün de piyasalarda devam etmesini bekliyoruz. Bunun da şöyle özetleyebiliriz. Aslında piyasalar birçok pazarda, birçok ürün üzerinde belli bir seviyede askıda kalmış gibi gözüküyor. Yani yeni bir işte belki talep kaynaklı olabilir, büyüme veya işte pozitif haber akışı kaynaklı olabilir. Acaba bir tık daha yukarıya doğru, yeni zirvelere doğru taşımak mı? Borsalar içinde konuşabiliriz, altın içinde, parite içinde bunu söyleyebiliriz. Bunu karar verme aşamasında, bunun özellikle teknik seviyelerinde olduğunu düşünüyorum. Ya da işte her zaman gördüğümüz o son 1-2 aydaki verilerin enflasyonu ve büyümeyi desteklediği ama Fed ve Fed üyelerinin veya benzer konumdaki kişilerin diyelim biraz daha aslında bu enflasyonun gecikeceği yönündeki o biraz daha tartıyı dengeleme amaçlı söylemlerinin devam ettiği bir ortamda acaba buranın da bu varlık alımlarını sonlandırarak bu yükselişlerin son bulabileceği bir zaman dilimini mi temsil ediyor? Onu piyasa aslında karar verme aşamasında gibi duruyor. Zaten yarın biraz daha sakin bir veri akışı varken bugün de hem yurt içinde hem yurt dışında düne benzer fiyatlamaların dünyada ve aslında Türkiye'de de gerçekleşmesini bekliyoruz. Şimdi özellikle dünya piyasaları için altında 1850-1890 aralığı, parite tarafında 1.21.70'le 1.22.50 aralığı, belki gümüşte bunu 26-28 dolar aralığına bağlayabiliriz. Hem S&P'de hem de DAX'ta yeni zirve denemelerine doğru da hatta belli bir yükseliş ivmesiyle o bahsettiğim bir tık daha yukarı doğru kendilerini atma noktasında da özellikle üyelerin açıklamalarının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Yurt içine geldiğimizde ise yani TL'de aslında bakıyoruz 8.40'lar civarında, orada da takılı kalmış gibi gözüküyoruz. Borsa İstanbul'da 1450 seviyesinde neredeyse 20 puanlık bir baz hareketiyle şu an için fiyatlandığını görüyoruz. Bugün kur tarafında ben yarın Cumhurbaşkanımızın Amerika şirketleriyle ilgili yapacağı görüşmenin sonrasında Türkiye'nin yeni bir beklentiye doğru eğer önümüzdeki bir ay içerisinde belli beklentilerle gitmesi ve bir para girişinin Türkiye'ye gerçekleşmesi durumunda 8.20'ler veya altının görülebileceğini, aksi durumda ise yine bugün de 8.30, 8.40 veya 8.35, 8.45 arasında bir kur hareketi beklediğimizi söyleyebilirim. Borsa İstanbul içinse o 1440-1460 aralığının sabah saatlerinde vadeli tarafta da olumlu açtık. Belki biraz daha 1470 ve üstüne doğru özellikle bankacılık sektöründeki hareketin ne yöne doğru gidebileceğini kestirmekle ve buradaki para girişin eğer olacaksa bankacılık tarafında olup olmayacağıyla Borsa İstanbul tarafını geçireceğiz gibi duruyor. Burada 1435 aşağı kırılmadığı sürece o yükseliş potansiyeli de Borsa İstanbul'un taşıdığını söyleyebiliriz Zeynep.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için. 1435 desteğine dikkat çekti Tonguç Bey. Bu arada şirket haberleri tarafına geldiğimizde hala bilançoları konuşmaya devam ediyoruz.